Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta BTM'de neler oldu? İlk haberimiz dünyaca ünlü tasarımcı Şafak Çak ile gerçekleştirdiğimiz canlı yayında. Tasarım, mimari ve girişimcilik üzerine konuştuğumuz canlı yayında Çak, girişimcilere tavsiyelerde bulundu ve izleyicilerin sorularını yanıtladı. İkinci haberimiz 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda gerçekleştirdiğimiz canlı yayında. Fikir Değirmeni kurucusu Burak Kartal ve 4 minik girişimcimizin katıldığı canlı yayında Burak Kartal Fikir Değirmeni'nden bahsetti. Minik girişimciler ise projelerini anlattılar ve hayallerinden bahsettiler. Son haberimiz ise girişimcilerimizin büyük ilgiyle katıldığı online olarak devam eden eğitimlerimiz hakkında. Bu haftaki eğitimler Orhan İsayev ile e-ticarete giriş, Ekrem Karataş ile WordPress site kurulumu, kurulum sonrası yapılması gerekenler, son olarak Gamze Nuroğlu ile etkili içerik oluşturma eğitimiydi. Haftaya yeni haberlerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.